Diyorum ki Atina'ya gitmeden önce Aslı'yı alıp Kos'a mı gitsek?
Tutsana. Olur. Ya ana toprağı ne de olsa.
Ana toprağı da baba toprağı değil.
Doğru diyorsun. Azıcık da baba toprağı.
Tedirgin olma. Yürüyüşe çıktım. Sana baktım. Yıldız yok diye geldim.
Tedirgin oldum yok.
Sen değilsen ben hiç değilim. Bir iş var. Bora bir iş teklif etti.
Sen de kabul edeceksin. He?
Ettim bile.
İyi. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Söyle.
Yok bir şey. Hayırlı olsun.
Yücel. Burada Aslı'yla kalmak istiyorum. Çalışmam gerek. Sadece işimi yapacağım.
Kal burada.